Passat B sekiz araçlara orijinal trimli iç ambiyans aydınlatma seti. Ürün araca birebir uyumlu. Orijinal trimli bir şekilde gördüğünüz gibi iç tarafında farklı modeller de mevcut olacak. Montajı gayet basit bir şekilde yapabileceksiniz. Trimleri söküp yeni trimleri takmanız ve kapılara soketlerini girmeniz yeterli olacak. Yine Türkiye'de bir ilk olan bir ürün. dört kapı trimi aydınlatmalı, ambiyanslı bir şekilde. Ayrıca ön tarafa iki parça olan yine trimleri kutu içerisinde mevcut. Kullanacağınız kapı soketleri, kapı soketlerini taktığınızda kablo kesmenize hiçbir gerek kalmayacak. Kapılar arası herhangi bir kablo geçirmenize ihtiyaç duymayacağınız kapı modülleri. Yine soketlerle birebir uyumlu ve kontrol edebilmeniz için ana modülü. Ana modül C A N hattına bağlanabiliyor. Aracın kendi üzerinden de kontrolü yapılabilir. Ayak altı aydınlatmaları kalıplı bir şekilde aracı yine birebir uyumlu, uyumlu ürünler. Bunlar haricinde kapı açmaları kullanmanız için farklı seçenekte kapı açma led aydınlatmaları. Gördüğünüz gibi dört model var. Bu dört modelin istediğiniz herhangi birini kutu içerisinden siz seçebilirsiniz. Kapı aydınlatmalarını kullanabilirsiniz. Ekstra olarak kapı aydınlatmasını kullanmadığınızı farklı bir yerde yine kullanabilirsiniz. Araçta istediğiniz herhangi bir yerde. Bunlar için kullanacağınız kablo demetleri yine bunlar kutu içerisinde mevcut. Kapı beynine girecek normal ledlere bağlanması gerekenler. Bunlar da kutu içerisinde mevcut. Kapı cepliklerine kullanacağınız ledler kalıplı bir şekilde. Araçta kapı cepliğinde herhangi bir led olmadığından bunlar isteğe bağlı takılır. Cepliğin arka tarafının açılması için olan pancı yine içinde. Ekstra bir işlem yapmanıza gerek kalmayacak. Aracınıza birebir uyumlu olacak. Bu gördüğünüz model karbon fiber desenli ve orta tarafında aydınlatması. Ön tarafta bir R-Line logosu ışıklı bir şekilde. Yan kapı trimlerinde herhangi bir logo yok. Şerit halde noktalı desenli ambiyans aydınlatması. Aracınızı hem daha kolay montaj yapabileceksiniz hem de daha iyi bir değer katmış olacaksınız. Detaylar, fiyat bilgisi ve ürün bilgisi için sitemizi ziyaret edebilirsiniz.